Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi iki adet kırmızı ve yeşil olmak üzere uyarı ikaz ışıkları mevcuttur. Bunlar kumanda devrelerine bağlantısı nasıl yapılır? Size kısa videolara bunu göstereceğiz. Öncelikle bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Uyarı ikaz ışıkları kumanda devrelerinde uyarı vermek, bildirmek amacıyla kullanılan ışıklardır. Renkleri değişkenlik gösterebilir. Yeşil, turuncu, kırmızı, mavi, beyaz, farklı renkler de olabiliyor, markalara ve modellere göre değişebiliyor. Biz sizlere göstermek için hem kırmızı hem de yeşil uyarı ikaz ışığımızın bağlantısını yapacağız. Bu cihazımız bizim 24 volt DC ile çalışabilen uyarı ikaz ışığıdır. Ama bu 12 volt da olsa, 220 volt da olsa, 24 volt da olsa şu anda şurada görmüş olduğunuz gibi X1 ve X2 uçları mevcuttur. Hangi voltaj olursa olsun X1 ve X2 uçları sabittir. Siz ister X1 ucuna artı ucu ya da 220 voltun faz ucunu, ister X2 ucuna 0 voltu ya da nötr ucunu bağlayabilirsiniz. Tam tersi de, yani faz ve nötr de tam tersi de bağlayabilirsiniz. Ama bazı 12 volt ya da 24 voltlu ledlerde diyot olduğundan dolayı X1'e artıyı, X2'ye 0'ı bağlamanız gerekmektedir. Bence kumanda devrelerinde nasıl bir standartımız var ise ben her yaptığım devrede kontaktörü bağlarken A1'e faz ucunu, A2'ye nötr ucunu bağlıyorsam lambalarda da standart olmasını tavsiye ederim. Yani X1 ucuna artı ucunuzu ya da faz ucunuzu, X2 ucunuza ise 0 voltu ya da nötr ucunuzu bağlamanızı tavsiye ederim. Bu tercih meselesi ama standartlaştırmak her zaman iş güvenliği, işin belirlenmesi, işin ya da arızanın daha çabuk çözülmesi için uygundur. Şimdi bizim güç kaynağımızda kahverengi ucumuz artı ucumuz, mavi ucumuz ise bizim 0 voltumuz, yani 24 voltun eksi ucu. Biz burada X1 ucuna güç kaynağımızdan gelen artı ucunu bağlıyoruz. X2 ucuna ise güç kaynağımızdan gelen mavi ucu bağlıyoruz.
Her bağlantının sonunda kablolarımızı çekerek sıkılık kontrolü yapalım. Şimdi ben güç kaynağı fişini takıyorum. Güç kaynağıma enerji geldiği gibi bizim LED'imizdeki kırmızı ışık yanıyor. Şöyle avucumun içinde göstereceğim. Şimdi fişi çıkartıyorum. Lambamız sönüyor. Yani X1 ve X2'sine çalışma voltajı geldiği zaman lambamız yanmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi güç kaynağı enerji geldi. Çıkış verince lambamız yandı. Şimdi ise aynı kabloları yeşil uyarı ikaz ışığına bağlayacağım. Daha sonra da sizlere kontaktörlü devrelerde nasıl bağlanacağını göstereceğim. Ama benim daha önceki videolarımda bununla ilgili uygulamalar vardır. Kanalımda takip ederseniz oradaki videolardan zaten göreceksiniz ve mantığını anlayacaksınız. Şimdi kahverengi ucumu yeşil ikaz ışığımızın X1 ucuna, X2 ucuna ise güç kaynağımızdan gelen mavi kablomuzu bağlıyoruz. Yani 0 voltumuzu bağlıyoruz. Şöyle gösteriyorum. Bakın şu anda hiçbir ışık falan yanmıyor. Güç kaynağımı takıyorum. Enerjisi geldiği zaman gördüğünüz gibi lambamız şu anda yanıyor. Avucumun içine alıyorum. Fişi çekiyorum. Güç kaynağı kondansatörü boşalınca lambanın söndüğünü görüyorsunuz. Şöyle yapacağım şimdi. Işıktan da net belli olmuyor. Yeşil olduğu için. Fişi takıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda lambamız yanıyor. Güç devrelerinde, pardon, kumanda devrelerinde kontaktörün A1'ine gelen ucu, yani bir kontaktörün çalışmasını öğrenmek istiyorsanız A1'e gelen ucun bir tane kablo alıyorsunuz. Şu X1 ucuna bağlıyorsunuz. Kontaktörümüzün A2 ucuna gelen ucumuzu X2 ucuna bağlıyoruz ama dikkat etmemiz gereken özellik ise eğer bizim kontaktörümüz 220 volt ise LED'imizin de 220 volt olması gerekiyor. Ama bizim kontaktörümüz 220 volt ama LED'imiz 24 volt ise bu sefer çalıştıracağımız kontaktörün açık kontağa girişine 24 volt artı ucunu veriyoruz. Açık kontağı çıkışından bizim uyarı ikaz ışığımızın X1 ucuna bağlantısını yapıyoruz. X2 ucuna ise güç kaynağımızdaki 0 volt kısmını, yani V eksi volt eksi ucunu bağlıyoruz ve kontaktörümüz çektiği zaman kontağını kapatarak bizim yeşil ışığımızı yakıyor ve kontaktörün çalıştığını görüyoruz. Peki kırmızı ışık bağlarsak, yani kontaktörümüzün durduğunu, motorumuzun durduğunu anlamak istiyoruz. Bunu nasıl bağlarız? Bunu ise kontaktörümüzün kapalı kontağına 220 voltumuzu ya da bizim ledimiz 24 volt ise 24 volt güç kaynağımızın artı ucunu bağlıyoruz. Kontaktörümüzün kapalı kontağa girişine. Kontaktörümüzün kapalı kontağa çıkışından ise bizim uyarı ikaz ışığımızın X1 ucuna bağlantısını yapıyoruz. Yani kontaktörümüz çekmediği zaman kapalı kontağından bizim ledimize uyarı ikaz ışığımıza uç gönder, yani enerji gönderecektir. Uyarı ikaz ışığımızın X2 ucuna ise 0 volt ya da nötr ucumuzu bağlıyoruz ve bağlantıyı bu şekilde bitiriyoruz. Ve kontaktörümüz çekmediği zaman kapalı kontaktan elektrik akımını geçirerek bizim uyarı ikaz ışığımızın kırmızı yakacaktır. Ve biz hiçbir panoya açmadan karşıdan bakarak bağlantıyı göreceğiz ve diyeceğiz ki bizim motorumuz çalışmıyor. Bizim motorumuz çalıştığı zaman açık kontağını kullandığımız için ya da ledimizle kontaktörümüzün bobini aynı olduğundan dolayı hiçbir kontak kullanmayıp A1'inden beslendiğinden kontaktörümüz çektiğinde kontaktörümüz çekmesi için A1'ine besleme gelmesi gerekiyor ve besleme gelince bizim zaten ledimize de uyarı beslemesi gelecek. Yani çalışması için gereken besleme gelecek. Kontaktörümüz çekince de bizim uyarı ikaz ışığımıza besleme geleceğinden dolayı yeşil yanacaktır ve kapalı kontağını açarak kırmızı ışığımızı söndürecektir. Yani yakmayacaktır. Yeşil ışığımız yanacaktır ve böylelikle biz motorumuzun çalıştığını yeşilden anlıyoruz. Motorumuzun da çalıştığını tekrar kırmızı ışığı yanmayarak buradan da anlayabiliyoruz. Bağlantı bu şekilde yapılıyor. Kırmızı yani motorumuzun durduğunu kontaktörümüzün kapalı kontağına bağlıyoruz. Ama motorumuzun çalışmasını anlamak için kontaktörümüzün açık kontağından ya da kontaktörümüzün besleme bobini ile ledimizin bobini aynı ise A1 uçlarını kullanarak çalıştığının ikaz ışığına bağlantısını yapabiliyoruz. Start ve stop olayındaki uyarı ikaz ışıkları bu şekilde bağlantısı yapılıyor. Dilimin döndüğünce aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da farklı bir video olmuştur. Sizlere faydalı bir video olmuştur. Aklına takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Gününüz elektrik ile aydınlansın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.